Burak'ın koşusu var. Hamit'ten harika pas ters kanada. Amrabat birebir de etkili bir isim. Amrabat iyi geri döndü Manchester. Amrabat direkten dışarı. Şanssızlık. Harika vurdu. Hamit şimdi Eboue'ye ceza sahasında gol pozisyonu olabilir. Eboué! Amrabat pas istedi. İçeri hareketlendi. Hamit'e doğru. Hamit vur Hamit. Hamit! Olmadı. Bu da olmadı. Harika bir organiz. Hamit etkili bir orta. Kafa vuruşu. Selçuk! Selçuk, bu da olmadı. Müthiş organizasyon. Burak'ın önüne atılacak bir pas tehlikeli olabilir. Burak Yılmaz, Burak vur. De Gea. Atak devam edecek. Emre Çolak, Emre, Emre'nin vuruşu yine De Gea. Çok iyi çıktık. Umut ön direğe koşusu var. Umut'a doğru olmadı. Savunma arada Umut bravo. Umut bravo, penaltı olabilir mi? Devam dedi Wolfgang Stark. Presi var. Haydi Aydın, penaltı olabilir. Penaltı olabilir. Bu penaltı olabilir.